Geyhatu Han kimdir? bin iki yüz doksan bir ila bin iki yüz doksan beş yılları arasında yaşayan Geyhatu Han, İlhanlı Devleti'nin hükümdarıdır. Abaka Han'ın oğludur. Abisi Argun Han tarafından bin iki yüz seksen beş yılında Anadolu'daki Moğol idaresinin başına getirildi. bin iki yüz seksen altı yılında Aksaray'a kadar gelip bölgedeki beylikleri ağır bir vergiye tabi tuttu. Konya'ya gelerek iki Haziran bin iki yüz seksen altıda ikinci. Gıyaseddin Mesud'u tahta oturttu. bin iki yüz seksen sekiz yılında Anadolu Selçuklularına isyan eden Eşrefoğulları ile Karamanoğullarını cezalandırmak için düzenlediği seferde Larende ve Karaman bölgesini tahrip etti. Antalya'da bulunduğu sırada Argun Han'ın ölüm haberini alması üzerine, Azerbaycan'a dönerken Ahlat yakınlarında yirmi iki Temmuz bin iki yüz doksan bir tarihinde hükümdarlığını ilan etti. Ancak Anadolu'da Türkmenlerin isyan haberini alınca, Azerbaycan'a gitmeyip Şikturnoyan'ı naip tayin ederek, İlhanlı otoritesine başkaldıran başta Karamanoğulları olmak üzere Türkmen beylerini, cezalandırmak üzere Anadolu'ya geri döndü. Larende'yi yağmaladıktan sonra Menteşe, Beyşehir, Kütahya ve Denizli topraklarına saldırıda bulundu. yirmi üç Aralık bin iki yüz doksan bir'de Denizli'yi ele geçirdi. Şubat bin iki yüz doksan iki'de Konya'ya gelen Geyhatu Han, bir süre sonra, Azerbaycan'a dönerek yirmi dokuz Mayıs bin iki yüz doksan iki'de Aladağ'da tahta çıktı. Geyhatu devrinde de İlhanlı Memlük mücadelesi devam etmekle birlikte, her iki tarafta doğrudan bir savaşa girmemeye çaba gösterdi. Argun Han döneminde, Memlüklerle yapılan savaş ve ülkede besi hayvanlarında görülen, salgın hastalıklar yüzünden devletin mali durumu iyice bozulmuştu. Geyhatu döneminde ekonomik ve siyasi istikrarsızlık ülkedeki düzeni daha da bozmaya başladı. Ekonomiyi düzeltmek için bin iki yüz doksan dört yılında altın ve gümüş paralarla ticareti yasaklanıp, çav adı verilen kağıt paraların tedavüle sürülüp, altın ve gümüş paralarla değiştirilmeye başlanması ülkedeki ticareti durma noktasına getirdiğinden bu uygulamadan kısa süre sonra vazgeçmek zorunda kaldı. Geyhatu'nun ölümü. Ülkede ekonominin iyice bozulması, günlerini zevk ve eğlence içerisinde geçiren Geyhatu'ya karşı Moğol ileri gelenlerinin Baydu'yu destekleyerek isyan başlatmasına sebep oldu. yirmi bir Mart bin iki yüz doksan beş Hemedan civarında yapılan savaşta Baydu'ya yenilerek Mugan'a kaçtı. Ancak kısa süre içerisinde yakalanarak yirmi dört Mart bin iki yüz doksan beş tarihinde idam edildi.